Earthrealm'ı yönetmek senin elinde değil.
Hiç de öyle olmadı Bihan. Earthrealm'ın iyiliği için Kuai Liang'de barış.
Bir daha onun adı ağzımdan çıkmayacak.
Soğuktan içeri gel Bihan.
Ha, Wiener'in de dizme çökeceğim ben.
Eylemlerin hayatlarına mal oluyor Bihan.
Onlar Lin Kuei'nin çıkarınaydı.
Kardeşlerim bursunu kaybettikleri için pişmanlar.
O halde emirlerime itaatsizlik etmemeleri gerekirdi. Kum saatini hepimizden sakladın.
Gücünün gizli tutulması en iyisiydi.
Babam seni takip edecek kadar aptaldı.
Akıllı bir şekilde Earthrealm'ı hizmetiyle onurlandırdı. Elemede tapınağına girmeyeceksin.
İçinde sakladığın güce sahip olacak. Kuai Liang'i bana düşman ettin.
Sadece kendini suçla Bihan. Aileni terk ettin.
Lin Kuei'yi esaretten kurtarmak için. Barış mı istiyorsun? Biz olalım.
Lin Kuei'nin günahları kolay kolay affedilmez.
Shang Tsung'un dileklerinden haberim yoktu.
Bilseydin tercihin farklı mı olurdu?